E T V ekranlarından herkese iyi günler. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. iki bin yirmi bir yılının son günlerinde programa genel bir değerlendirme ile başlamak istiyorum. iki bin yirmi bir yılı Ocak ayı sıcakların normalin üzerinde e, <clears throat> gerçekleşti. iki bin yirmi bir Ocak ve Şubat aylarında hava sıcakları uzun yıllar sıcaklık ortalamalarının üzerinde, zaman zaman Manisa'da özellikle Şubat ayının yirmi dördünde uzun yıllar sıcaklık ortalamasını aşarak yirmi dört derece olarak gerçekleşti. İlerleyen günlerde özellikle yaz aylarında kuraklık damga vurdu. iki bin yirmi yılından başlayan kuraklık iki bin yirmi bir yılında da devam etti. Yaz aylarında yağışsız günlerle beraber kuraklık iyice kendini hissettirdi. Arkada gördüğümüz ekranda kuraklık haritalarını görüyoruz. Özellikle Ege içinde bulunduğumuz Ege'nin kıyı ve güney kesimleri şiddetli kuraklık hala devam etmekte. iki bin yirmi bir yılı Temmuz ayı son elli yılın en sıcak ikinci ayı olarak gerçekleşti. Bu ayda altı merkezde ekstrem sıcaklar kaydedildi. İlerleyen e, slaytlarda devam edelim iki bin yirmi bir yılının değerlendirmesine. Yine arkada gördüğünüz slaytta özellikle Ağustos ayında, Ağustos ayının ilk günlerinde özellikle Akhisar ve Manisa'da uzun yıllar sıcaklık rekorları kırıldı. iki bin yirmi bir üç Ağustos tarihinde Akhisar ve Manisa'da uzun yıllar sıcaklık değerleri sırasıyla Akhisar'da kırk dört nokta beş iken kırk dört nokta sekiz derece olarak gerçekleşti. Manisa merkezde yine uzun yıllar ekstrem sıcaklık değeri kırk dört nokta beş iken kırk dört nokta yedi olarak gerçekleşti. Yine meteorolojik değerlendirmeye devam ediyoruz ilerleyen slaytlarda. Yaz aylarında gene bulunduğumuz bölgede sıcak hava dalgaları etkili oldu. Özellikle Haziran ayının sonundan başlamak üzere üç tane etkili sıcak havanın dalgasının etkisi altında kaldık. Uzun yıllar sıcaklık değerleri bir önceki slaytta olduğu gibi ekstrem değerleri aştı. Devam edelim bir ileriki slaytta iki bin yirmi bir yılı değerlendirmelerinde. iki bin yirmi yılında başlayan kuraklık iki bin yirmi bir yılında da etkisini devam etti. Özellikle batı bölgelerinde başlayan kuraklık Türkiye'nin geniş bir alanına yayıldı. Özellikle İç Anadolu, Ege'nin güneyi, merkezi ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde kendisini hissettirdi. Özellikle e, İç Anadolu'nun <clears throat> merkezinde yer alan Tuz Gölü uzun yıllardan sonra özellikle su tamamen çekildi ve basında e, <clears throat> flamingo yavruların on binlerce flamingo yavrusunun öldüğünü e, gördük. Gene bizim bölgede ilerleyen slaytta devam edelim. Yine kuraklık bizim bölgede etkisini gösterdi. Özellikle Ege bölgesinin en büyük gölü olan Marmara Gölü uzun yıllardan sonra ikinci defa kurudu. Özellikle gölü besleyen iki kaynak Demirköprü Barajı'ndan beslenememesi ve Kumçay Deresi'nin üzerine yapılan Gördes Barajı'ndan sonra göle yeterli suyun verilmemesi ve aşırı su çekilmesinden sonra e, <clears throat> Göl Marmara Gölü uzun yıllardan sonra bin dokuz yüz doksan üçten sonra ikinci defa kurudu. Devam edelim direkt slaytlarla iki bin yirmi bir yılını. Gene Temmuz ayının on birinde yirmi üç Temmuz ve on bir Ağustos tarihlerinde sıcak havanın da etkisiyle özellikle Akdeniz, Batı Akdeniz ve Güney Ege'de orman yangınlarını geçirdik. Özellikle elli üç ilde iki yüz yetmiş yerde orman yangını meydana geldi ve etkisi felaketin boyutu yüksek oldu. Gene e, orman yangınları bitti derken bir diğer slaytta devam edelim. on bir Ağustos tarihinde orman yangınları sona erdi derken diğer bir felaket haberi de Batı Karadeniz'den geldi. Özellikle Batı Karadeniz'in üç ilinde Kastamonu, Sinop ve Bartın'da aşırı yağışlar sele neden oldu. Burada Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde e, sele maruz kalan Bozkurt ilçesinde seksenin üzerinde kişi hayatını yitirdi. Devam edelim meteorolojik değerlendirme slaytlarla. Aralık ayı tamamlandıktan sonra, Aralık ayı meteorolojik verileri değerlendirdikten sonra iki bin yirmi bir yılına ait genel meteorolojik değerlendirmeleri ilerleyen programlarda tekrar ele alacağız. Bugün sadece kısa bir hatırlatma için bunları geçtim. Şu anda ekranda gördüğünüz bugüne ait bir basınç haritası. Şu anda ülkemiz özellikle orta ve doğusunda yüksek basınç, batısında ise alçak basınç ve buna bağlı cephe sistemlerinin etkisi altında. Batıda bulunan alçak basınç özellikle Türkiye'nin merkezindeki yüksek basınçtan dolayı yeterince içeri sokulamadığı için yağışlar genelde bugün ve yarın kıyı Ege ve Batı Akdeniz'de bekleniyor. Özellikle yarın Batı Akdeniz ve Antalya çevresinde Ege'nin güneyinde şiddetli yağışlar bekleniyor. Manisa merkez ve çevresinde ise bugün daha ziyade batı kesimlerde şiddetli olmak üzere ara ara aralıklı olarak sağanak yağışlar bekliyoruz. Diğerki slaytlarda yavaş yavaş devam edelim hava tahminimize.
Arkanızda gördüğünüz slaytta şu anda bir radar görüntüsü. Bir saat öncesine ait. Özellikle batı kesimlerde sarı ve yeşille gördüğünüz şu anda yağan yerler. Bunlar güneyden kuzeybatıya doğru hareket ediyorlar. Kıyı Ege'de ve kıyıya yakın Ege'de, Batı Akdeniz'de ve Marmara'da yer yer sağanak yağışlara neden oluyor. Bugün ve önümüze ait bir haftanın meteorolojik görünümünü yavaş yavaş değerlendirmeye başlayalım. Şu anda ekranda gördüğünüz üç boyutlu basınç ve sıcaklık haritaları yavaş yavaş ekranınıza gelecek. Bugün ve önümüzdeki kırk sekiz saat içerisinde az önce izah ettiğim şekilde Türkiye'nin ortasında ve doğusunda bir yüksek basınç, batısında ise alçak basınç merkezinin etkisi altında. Türkiye'nin ortasında ve doğusunda olan yüksek basıncın etkisi nedeniyle batıdaki alçak merkez yeterince iç kesimlere sokulamıyor. Bundan dolayı yağışlar daha ziyade Batı Akdeniz, Kıyı Ege ve Marmara'da görülüyor. Dün akşam saatlerinden başlayan, şu anda da ekranda gördüğünüz tüm Kıyı Ege boyunca olan yağışlar Batı Akdeniz'den Ege, Kıyı Ege ve Marmara'ya kadar aralıklı olarak yağışlar devam edecek. Bu yağışlar yarın da zaman zaman etkisini devam edecek aralıklı olarak Ege bölgesinde, Marmara'da ama Batı Akdeniz'de ve özellikle Antalya çevrelerinde şiddetli olması bekleniyor. Ee, buradan özellikle Güney Ege'de ve Batı Akdeniz'de olan üreticilere dikkatli olmalarını tavsiye ediyoruz. Bir diğer slaytla bugün ve yarına ait e, hava tahminine devam edeceğiz. Yine ekranda gördüğünüz bir uydu fotoğrafı, az önce gördüğünüz üç boyutlu ve ondan önce gördüğünüz radar görüntüleriyle eşleşiyor. Ülkenin batısında şu anda Ege bölgesi ve kıyı Ege'de alçak basınç ve buna bağlı bir cephe sistemleri var. Onların da bulut ve yağış sistemlerini şu anda ekranda görüyorsunuz. Bir diğer yansı ile bugüne ve yarına ait gün gün hava tahmin raporunu anlatmaya devam edelim. Yine programın başında belirttiğimiz gibi bugün ve yarın özellikle yurdun batı kesimlerinde yağış aralıklı olarak devam edecek. Özellikle bugün ara ara Manisa merkez ve özellikle batı kesimlerinde yağışın etkili olması bekleniyor. Bu e, Lodos'ta etkili olduğu için bu sistemde şu anda sıcaklıklar mevsim normallerinin üzerinde. Özellikle hava kapalı olduğu için gece sıcaklıkları yüksek. Gündüz Manisa merkezde on altı derece civarında, gece ise on derece civarında bir sıcaklık bekleniyor. Yarın aynı şekilde devam edelim. Yarınki meteoroloji tahmini haritayı ekrana vererek. Yarın da aynı şekilde genel lodosun etkisiyle ülkenin batı kesimlerinde sıcaklıklar bir iki derece yükselme devam ediyor yağışla beraber. Gece sıcaklıklarında düşüş beklenmiyor. Yağışlar biraz daha iç kesimlere sokulsa da daha ziyade Batı Akdeniz ve kıyı Ege'de etkili olacak. Manisa merkezde on yedi derece en yüksek sıcaklık bekleniyor. Gece gene aynı şekilde sıcaklık on derece civarında. Bir diğer günü Cuma günüyle beraber devam edelim. Bugün ve Perşembe günü olan yağışlar artık e, Cuma'dan itibaren etkisini kaybediyor. Lodos yavaşlasa da sıcakların yüksek e, mevsim normaller üzerinde seyretmeye devam ediyor. Genel kıyı Ege'de, Manisa merkez ve İzmir'de sıcaklar gece on sekiz derece. Gece gökyüzü açıldığı için gece sıcakları bir miktar düşüyor. Manisa merkezde yedi derece, İç Ege'de ise zaman zaman üç ile beş derece civarında bekleniyor. Cumartesi günü ait, bir diğer güne ait meteoroloji tahmini haritayı ekrana verelim. Yine aynı şekilde gene e, değerli izleyiciler, bugünden itibaren yılın ikinci ve üçüncü gününden itibaren Türkiye tekrar soğuk ve yağışlı bir hava, hava kütlesinin etkisinin altında kalacak. Yalnız bu soğuk ve yağışlı hava kütlesi özellikle kuzeyden, Karadeniz'den başlayarak İç Anadolu ve Doğu'da etkili olacak. Batı'da, kıyı Ege'de ve Marmara'nın batısında ve Batı Akdeniz'de lodos ve zaman zaman alçak basınç etkili olduğu için yüksek sıcaklar devam edecek. Yılın ikinci gününden itibaren önümüzdeki hafta sıcaklar batıda yüksek seyrederken iç kesimlerde mevsim normallerinin altında, mevsim civarında ve yer yer yağışlı olarak devam edecek. Haftanın son günü, son günü meteorolojik durumunu ekranda görüyorsunuz. Ee, <clears throat> ayın ikinci günü Karadeniz'den başlayan soğuma haftanın bu son günü kendini iyice hissettiriyor. Özellikle Karadeniz ve güneyinde İç Anadolu bölgesinin merkezinde kar yağışları kendini yavaş yavaş göstermeye başlıyor. Batı'da ise sıcaklar yine mevsim normallerinin üzerinde. İç Anadolu ve Doğu'da mevsim normalleri ve yer yer altında seyredecek. Manisa merkez ve Ege bölgesinde yılbaşında kar beklemiyoruz. Genelde e, zayıf Manisa merkez ve civarında zayıf yağışlar ama Güney Ege'de daha ziyade şiddetli yağışlar bekliyoruz. Sıcaklık mevsim normallerinin üzerinde olacak. Takip eden haftada ise gene aynı şekilde Ege bölgesinde Manisa ve civarında sıcaklıklar mevsim normallerinde yer yer mevsim normallerinin üzerinde seyredecek. İlerleyen haftalarda daha sonraki programlarda buluşmak üzere. Herkese iyi günler.